Arkadaşlar bugünkü deneyimimizde ateşin nasıl yandığını göstereceğiz. Ateşin yanması için üç unsura ihtiyaç vardı. bir. Yanıcı madde, iki. Isı, üç. Oksijen. Kardeşim Utku size malzemeleri tanıtacak.
Çakmak, mum, boş bardak, dolu bardak.
Annem ilk önce mumu yakacak. Mumu yap, mumu aman ben yakarım derseniz yanlış olur. Çünkü yakarken elinizi falan yakabilirsiniz. Ben annemden yardım aldım. İlk önce mumumuzun üzerine bardağı kapıyoruz. Ve mumumuz sakinliyor. Bir de sönme. Şimdi bakalım izleyelim. Sönecek mi? Söndü. Çünkü oksijenin hepsini tüketmiş oldu. Oksijen olmadığı yerde yangın da olmaz. Şimdi ikinci aşamasına geçiyoruz. İlk önce bardağı kaldırıyoruz. Şimdi annem tekrar mumu yakacak. Ve yandı.
Mumumuzu yakmak için büyüklerimizden yardım alıyoruz.
Şimdi üzerine suyumuzu döküyoruz. Ve söndüğünü görüyorsunuz. Şimdi de su döktüğünde gö- söndüğünü görüyorsunuz. Çünkü su döktüğümüzde ısı gidiyor. Ateş de ondan, o yüzden sön, sönüyor. Isı olmazsa e, ısı olmazsa yine ateş olmaz. Oksijen olmazsa ateş olmaz.
Deneyimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.